Efendim, 18 Mart'ta Ekrem İmamoğlu diploması iptal oldu. Dün de veri tabanında silindi. CHP'nin her hafta bir ilçede İstanbul'da, cumartesi de ilde miting. Bugün Beyazıt'tayız. Siz nereden geldiniz? Nasıl görüyorsun? Diploma iptali doğru muydu, yanlış mıydı?
Ben Esenler'de ikamet ediyorum. Esenler'den geliyorum bugünkü miting için. Diploma iptali doğru bir karar değil. Çünkü 35 yıl sonra bir diplomanın iptal edilmesi hukuken de uygun değil. Zaten diploma gerçek bir diploma. Sadece iptal edilmesindeki sebep şu: Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da 4 defa Erdoğan'ı sandıkta yenmesi. Sadece diplomanın iptal edilmesinin nedeni sadece bu. Başka hiçbir şey değil.
Peki bir de Erdoğan'ın diploması yok diye konuşuluyordu. Birdenbire olayın buraya dönmesi de çok komik değil mi?
Zaten muhalefete burada aslında öz eleştiri yapmak gerekiyor. 22 yıldır ülkeyi yöneten bir cumhurbaşkanının diplomasını muhalefet bu zamana kadar sorgulamadı. Ama Erdoğan kendi diploması olmadığı halde muhalefete diploması olan bir cumhurbaşkanı adayını lanse ederek toplum nezdinde bak bu adamın diploması yok, sahte, bu adam usulsüz bir şekilde üniversiteyi bitirmiş algısını millet nezdinde yapıştırarak Ekrem Başkan'ın milletin gözünde küçümsenmesini istedi.
Ama sokak sanki öyle göstermiyor.
Sokak öyle
Yozgat'ta 1000 oy almış, 1000 traktör vardı.
Şimdi şöyle, Sokakta şu an Beyazıt Meydanı olsun, İstanbul'un hangi meydanı olursa olsun, siz röportaj yapan bir gazetecisiniz.
Konya. Evet.
Bugün mikrofon uzattığınızda toplumun %65, %70'i Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının sahte değil, Erdoğan'ın Ekrem İmamoğlu'ndan korktuğu için diplomasının iptal edildiğini düşünüyor zaten.
Peki bu ters tepmez mi yani şu an?
Zaten şu an ters tepecek. Erdoğan şu an siyasi hayatı boyunca hayatında yapacağı en büyük adaletsizliği ve en büyük çaresizliği yaptı. Diplomayı iptal ederek, Ekrem İmamoğlu'nu Silivri zindanlarına gönderttirerek. Çünkü Erdoğan'ın bir çıkışı kalmadı. 2019'dan bu yana Beylikdüzü'nde 2014'te yenilmiş, 2019'da yenilmiş, tekrarlanmış seçim yine yenilmiş, 2024 yerel seçimlerinde yine yenilmiş.
1 milyon farkına.
1 milyon farkla. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Erdoğan biliyor ki kendi muhafazakar kitlesinden dahi Ekrem İmamoğlu oy alabiliyor. Karşısında ilk defa kendi gibi, hatta kendinden daha güçlü, daha kabiliyetli, Kürt'ten de, Türk'ten de, muhafazakardan da, Karadenizlilerden de, Alevilerden de oy alabilen bir lider çıktı karşısına.
Korku mu bunların hepsinin sebebi?
Tabii ki korku. Toplum inanmıyor.
Hak, hukuk, adalet var mı yok mu Türkiye'de?
Türkiye'de hak, hukuk, adalet diye bir şey yok. Bugün örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi vefat eden eski başkanı Kadir Topbaş.
Merhum, evet.
Allah rahmet eylesin. Bugün görevden alındı. Eğer gerçekten o gün adalet olsaydı, gerçekten o gün Erdoğan adaletli bir şekilde davransaydı, Kadir Topbaş'ın bir yolsuzluğu varsa yargının, hukukun önüne gönderir onu Ya da görevden almazdı.
Ya da görevden almazdı.
Aynı keza Melih Gökçek, ben kişisel olarak sevmiyorum ama nasıl Kadir Topbaş'ı millet seçmiş, Melih Gökçek'i millet seçmiş, milletin seçtiğini kendi almamalıydı.
almamalıydı. Ya da aldıysa suçunu mahkeme...
Tabii ki aynen öyle. Onu yargı olarak gerekli yargı hukuk önünde gerekli şekilde yargılatmalıydı. Ama bugün toplum artık ekonomik olarak bitmiş, ahlak olarak çökmüş, dünyanın Türkiye'ye bakış açısı bitmiş. En son Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı Silivri'ye tıkarak dünyanın Türkiye'ye bakış açısı zaten iyice zayıfladı.
Bir de AK Partililer diyorlar ki Cumhurbaşkanı dahil işte CHP'nin içinde ihbarlar geliyor, ne yapalım diyor. Başkası da diyor ki kardeşim Bülent Arınç, Ahmet Davutoğlu, Melih Gökçek'le 50 tane şey söyledi. Niye o zaman yap? O da içine geldi. Ya niye tarafı da ne görüyor burayı?
Ya zaten bugün Ankara'yı parsel parsel sattı diye Bülent Arınç değil miydi?
Evet. Meclis başkanı, milletvekili kurucu.
Melih Gökçek'e karşı. Evet. Evet. Bugün AK Parti'nin kendi içinden gelen, AK Parti'nin kendi kadrolarında yetişmiş Bülent Arınç bile kendi belediye başkanlığının Ankara'da yolsuzluk yaptığını söyledi ama hukuk orada hiçbir şey yapmadı. Ama konu Ekrem İmamoğlu olunca bütün başsavcılar hepsi Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma başlattılar.
Savcı eskiden bakan yardımcısı. Bu da aslında çok tuhaf bir şey. Çünkü siyasi bir makam orası.
Ya Türkiye'de artık öyle bir hale geldi ki bu Avrupa'da ve gelişmiş ülkelerde bunu göremeyiz. Ama Türkiye'de bunu olağanmış gibi bir hale getirdiler. Normalde bu olmaması lazım ama maalesef bizim ülkemizde hukuk ve yargı bittiği için maalesef iktidara yakın yargıçlar, iktidara yakın hakimler, iktidara yakın savcılar görev alıyorlar. Ama gerçek vatansever, gerçek adaletli olan savcılar, hakimler, yargıçlar şu an göreve getirilmiyorlar.
AK Parti'nin İstanbul'da en çok oy aldığı bir ilçede yaşıyor. Oradan buraya geldiniz.
Evet.
Bu pazar seçim olsa nasıl olur? İmamoğlu ve Erdoğan karşı karşıya gelse.
Bugün Ekrem İmamoğlu içeride olduğu halde bugün seçim olsun, Ekrem İmamoğlu'nu çıkartmasın. Çıkartmadığı halde %57-58'de İmamoğlu seçimi alır veya Ekrem Başkan'ın yerine başkası aday gösterilsin, yine seçimi alır. Ama Erdoğan'ın alacağı oy oranı %40'ı geçemeyecek bu seçim.
Türkiye nereye varıyor?
Türkiye artık bitti. Türkiye artık her yönden devletin kurumları çürüdü. Türkiye artık muhalefette millet bir artık kurtuluş bekliyor. Artık Türkiye'nin bu içinde bulunduğu çıkmazdan muhalefeti özellikle Ekrem İmamoğlu'nu millet umut olarak görüyor. Onun için artık bu ülkeyi Cumhuriyet Halk Partili kadrolar, muhalefetin bugün HDP'si olsun, İYİ Partisi olsun, Zafer Partisi olsun, Saadet Partisi olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olsun, bu partiler İYİ Parti olsun, seçmen kitlesi artık tabanda birleşti. Erdoğan'ın da en çok endişesi bu zaten. Şu an çözüm süreci gibi bir süreç yönetiliyor, öyle değil mi?
Terörsüz Türkiye.
Evet, terörsüz Türkiye. 2024 yılın 2023 genel seçimlerinde meydanlarda Kılıçdaroğlu seçilirse Abdullah Öcalan çıkacak diyordu Sayın Erdoğan. Montaj dedi en sonunda. Demirtaş çıkacak dedi, montaj dedi. Bugün Abdullah Öcalan'dan icazet alan bir AKP var. Abdullah Öcalan'ı gelsin mecliste konuşsun diyen sözde milliyetçi olan bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri var. Şimdi millet, toplum bunu görüyor. Dün bunu söyleyenler bugün böyle diyor diyor toplum. Artık toplum inanmıyor Cumhur İttifakı'na.
Son olarak şunu söyleyeyim. AK Partili seçmenler ve yöneticiler İHA yaptık, SİHA yaptık, yol yaptık, köprü yaptık. Lokanta dolu, AVM dolu, her şey güllük gülistanlık diyorlar. Ne dersiniz buna?
Onlar şu an saraydan topluma öyle baktıkları için öyle görüyorlar. Erdoğan ne zaman ki Ankara'dan evinden taşındı saraya, işte Erdoğan o zaman halktan uzaklaştı. Şu an Erdoğan'ın ilk seçildiği dönem, ilk iki dönemi güzeldi. Güzel yönetti.
Halk oturuyordu.
Halk aynen öyle. Gerçekten halkla iç içeydi.
Saray bozdu mu?
Saray bozdu. Saray bozdu.
Demek ki saray bizi bozuyor.
Saray bizi bozuyor. Bir de artık Erdoğan gerçek AK Parti kadrolarından uzaklaştı. Tam tersi aslında gerçek AK Parti kadroları Erdoğan'ı terk etti artık. Bugün Ali Babacan olsun, Ahmet Davutoğlu olsun, bunlar Bülent Arınç, Hüseyin Çelik, bunlar AK Parti'nin içinde gerçekten kuruluş ilkelerine uyan insanlardı.
Bülent Arınç, Hüseyin Çelik.
Ama baktılar ki artık AK Parti rayından çıktı, 3Y ile geldi. Bugün 3Y'nin hepsini muhalefete uyguluyor. Yasaklar, yolsuzluklar artık AK Parti iktidarında tavan yaptı. Onun için toplum sabırla erken seçim sandığını bekliyor. Artık milletin kurtuluş çaresi, reçetesi.
Erken seçimi ne zaman bekliyorsunuz? Sizce ne zaman olmalı?
Erken seçim yani yarın sandık konulsa yarın olması lazım. Erdoğan 2027 Kasım'da düşünüyor.
Buna gerek yok zaten.
Altay alıp kendini ona
Ona da muhalefet yanaşmayacağı için şu an Erdoğan seçimsiz bir Türkiye'yi sürüklemeye çalışıyor. Yani o hal gibi ülkeyi sürüklemeye çalışıyor. Ama bu ülke laik bir ülke. Demokratik yollardan sandıkta iktidarı değiştirebilen bir ülke. Çünkü 2019'da biz bunu İstanbul'da yaptık. Ne dedi millet? Gönderemeyiz İstanbul'u.
CHP bütün Türkiye'de sandıklara sahip çıkmalı. Islak imza.
Siz merak etmeyin. Bu seçim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'le birlikte ve muhalefet liderleriyle birlikte tabanda oluşmuş ittifakla birlikte her sandıkta iki tane sandık görevlisi olması gerekirken emin olun yaşlısı da genci de herkes akın akın sandıklara gidecek, görev alacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.
Oldu mu abi?